Evet, sevgili izleyicilerim, işte iki bin yirmi iki yılının ilk enflasyon rakamları açıklandığında bir bakıyorsunuz Samsun'da bir heykel olayı çıkıyor. Yani bu tesadüfi mü Sait Bey?
Ya hocam ne alakası var ya? Sizi tebrik ediyorum ya. Yani enflasyondan aldığınız Atatürk heykeline sizi, sizi tebrik ediyorum yani.
Aynı gün. Yani gündemi değiştirmek için çok güzel bir olay.
Aa, üstadım konu öyle değil. Bakın e, Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Türkiye'ye geldi. İlk yaptığı iş e, tabii e, geldiği süre zarfında e, hemen Cumhurbaşkanımıza güven mektubu sundu.
Gelenektir bu yani. Bütün büyükelçiler sunar, evet.
Bu gelenektir, gelenektir ve diplomaside çok önemli bir şeydir. Tabii ki bu yapılan e, doğru bir şey. Yapılan, yani daha doğrusu bütün diplomatların geldikleri zaman yaptıkları bir şey, o ülkenin e, şeyini kabul ettiğine dair bir belgedir bu. Egemenliğini kabul ettiğine dair bir belgedir. Bu yapılan yanlış bir şey değil ama doğru olmayan bir şey, Tayyip Bey'e güven mektubu verdiğin ertesi günü Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi'nin gidip e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etmesi. Bu çok enteresan bir durum. Yani Amerika Birleşik Devletleri tavrını e, e, ve bundan sonra yapacağı Türkiye ile ilgili e, mücadelesini, Türkiye ile ilgili konularda nasıl bir tavır takınacağını bu davranışla ortaya koymuştur. Yani e, Tayyip Erdoğan, AK Parti ve Cumhur İttifakı karşısında onların e, onlara muhalefet eden bloğa Amerika Birleşik Devletleri'nin destek vereceğini çok açık ve aleni bir izahıdır, tezahürüdür. Biz bunu böyle okuyoruz. Ayrıca hemen ertesinde, hemen bir gün sonra, iki gün sonra Samsun'da ve Türkiye'ye mal olmuş olan e, her tarafta resimlerinin olduğu e, bir heykele e, iki tane sarhoşun, alkol bağımlısı, e, uyuşturucu bağımlısı iki tane sarhoşun e, güçleri de yetmeyeceklerini bildikleri halde iple e, onu devirmeye çalışmalar. Şimdi bunlar toplumun sinir uçlarıyla oynamadır. Şimdi Türkiye'de
Şimdi iki tane sarhoş, ceplerinde paraları da yoktur muhtemelen onlar. O ipi nereden aldılar abi?
evet. Ya şimdi izi işi işi mizahi işi mizahi mizahı e, bir tarafa, e, şimdi bunların bir tanesi değil de ötekisi bu işi asıl yapanın emniyette kayıtlarda uyuşturucu kullandığı, e, alkol aldı ve o sırada da alkollü olduğu zaten tespit edildi.
Yani biri mi acaba dolduruşa getirdi?
Şimdi bunların hepsinin e, mizansen olduğu, bunların hepsinin efendime söyleyeyim bir şeye matuf şeyler yapıldı ve hemen ardından da Türkiye'deki ne kadar işte kendini Atatürkçü ve Atatürk sevenler olarak nitelendirdikleri insanlar varsa bu hadise üzerinden tepindiler. Ve konuyu getirip getirip AK Parti gibi muhafazakar dindar bir hükümete e, e, yamamaya çalıştılar. Sanki bu işin müsebbibi oymuş gibi. Halbuki yani e, bu işi yapan insanların AK Parti'nin e, mantalitesine, AK Parti'nin fikir ve düşüncesiyle alakası olmayan insanlar olduğu zaten ortaya çıktı. Ve etrafında o e, heykelin etrafında insanların e, şey kurması, halka kurması, ondan sonra sloganlar atması, bir gün iki gün boyunca bunun devam etmesi Türkiye'de adeta bir bir şeylerin tekrar düğmeye basıldığının işaret fişeği olarak görüyoruz biz. O yüzden bunlar çok önemli şeyler. Devletimize düşen, hükümetimize düşen bu konuda hassas davranmaları ve bu tür manipülatif eylemlere müsaade etmemesidir. Yoksa yok ipi nereden bulmuş, yok şöyle yapmış, böyle yapmış. Bunlar tabii hadisenin mizahi şey.
Yani şunu demek istiyorum sevgili Sait Bey, yani şimdi iki tane sarhoş durduk yerde, yani Türkiye'nin her yerinde her yerinde heykelleri var.
E tabii ki e tabii organize iş diyoruz ya. Hani organize iş diyoruz ya.
Artık bunlar hayatın bir parçası olmuş. Saygı duyuyoruz değil mi? Bizim işte efendim büyük e, önderimiz, Kurtuluş Savaşı'nın kahramanı, liderimiz Türkiye Cumhuriyeti. Şimdi durduk yerde bununla niye uğraşsın yani?
İşte şu anda Türkiye'de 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 bilinç, şimdi Türkiye'de bazı sinir uçları vardır.
Mutlaka birileri, birileri
Ülkenin sinir uçları vardır. Bunlara kim dokunursa dokunsun toplum tarafından çok büyük tepki alır. Bunlardan bir tanesi de Atatürk sevgisidir.